Sanat ve sanatçı camiasına haykırışımızın ikinci videosunu çekmekteyiz. Kendilerine sorsanız biz bize verilen rolleri oynamaktayız derler. Biz gençliğimizi ve insanlığımızı kötüye yönlendirmiyoruz derler. Sadece biz rolümüzü oynuyoruz derler. Olmaz olmaz. Gençlerimiz ve insanlarımız sizleri rol alıyor. Bakın bir tane şarkıcı, buna sanatçı demeyeceğim. Çünkü bu tarz aşağılık insanlara sanatçı denmesini de ben istemiyorum. Neden? Kalkıyor sahnede ya uyuşturucu almış ya çok sarhoş. Diyor ki burada olan meleklere, arkasını dönüyor, affedersiniz popomu gösteriyorum diyor. Onu ismiyle söylüyor. Ben nezaket gereği onu söyleyemedim. Yine bir başka komedyen, 50'lik bir komedyen diyor ki ben ölünce benim cenazemi rakıyla yıkayın. Sen bu cesareti nereden buluyorsun ya? Sen Allah'la dalga geçemezsin. Dini öğelerle dalga geçemezsin. Çünkü ulemamız buyuruyor ki eğer sen Allah'la, peygamberle, melekleriyle dalga geçersen sen harici kalabilirsin. Din dışı kalabilirsin. Böyle cesaretli olmamalısın. Yine bugün ajanslara düşen haberde de diyor ki adam, komşusu, ben kelime-i şehadet getiriyordum ve geldi benimle tartışmaya başladı. Beni öldüresiye dövdü. Yine bu da sanatçı müsveddelerinden. Bunlara sanatçı bile denmesi hoş değil. O yüzden bu cesareti kendinizde bulmayın. Lütfen bu gençlere, insanlığa kötü örnek olmayın. Artık sizi bu tarz haberlerle duymak, görmek istemiyoruz. Lütfen keremen kendinize çeki düzen verin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.